Hadi hadi gideceğiz, gidiyoruz gidiyoruz. Kamyon gel arkadan. Tamam. Balkabağı arkada değil mi? Evet, arkada. Hadi o zaman gidiyoruz. Beyze ulaşmamız lazım. Balkabağına ne yapacağız onu belirlemedik. Birileri geliyor Beyze. Birileri geliyor Beyze. Hem de çok hızlı bir şekilde geliyor. Arabayla geliyor. Komutanın arabasına benziyor. Hey komutanla bu. Hey arkadaki kamyon da aynı. Komutan geliyor. Tamam Titan Titan sakin ol. Komutan komutan. Geldik Beyze biziz. Tamam efendim, vallahi bilmiyorum. Öyle üstümüze öyle gelince. Titan Titan oldu efendim. Oldu mu? Oldum. Ben iskeletlerin titanı. Bölümde benim özelliklerimi görürsünüz. O da ne?